Evet arkadaşlar, biraz uzun bir video olacak. Ee, temel bir konuyu konuşacağız. Borsada vadeler hakkında bir video olacak. Bir dakika şu kapıyı kapatayım ya, yan tarafta inşaat var. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın, bu borsa işinde emeklilik fonum, emeklilik hissem, emeklilik senedim. İşte vay efendim bin dokuz yüz doksan dokuz yılında girdim, şu anda işte milyoner oldum, emeklilik şeyim falan filan deme hikayeleri çok yaygındır. Tamam mı? Yani size emeklilik hissesi diye, emeklilik senedi diye bir şeyleri pazarlamaya çalışan çok adam olur. Ama borsada vadeler, tamam mı? dokuz, on diyelim, düz hesap olsun. yirmi beş, elli, yüz ve iki yüz gündür arkadaşlar. iki yüz günden fazla bir hisseyi tutuyorsanız kendinizi sorgulamanız lazım. Bu rakamlar neden böyle? İnsanların psikolojik sınırlarıyla alakalıdır arkadaşlar. Bir insan zarardayken ya da kârdayken yirmi beş günden fazla bir şeye dayanıyorsa, bir hisseye dayanıyorsa, senede dayanıyorsa onu bir daha kolay kolay satmaz. Bir daha satmayı düşüneceği yer iki yüz gün olur. Öyle söyleyeyim. Bunlar, e, psikolojik olarak insanların ortalama dayanma süreleridir. Borsa da o yüzden bu süreler üzerinden yürür. Mesela yirmi günlük E M A diyorlar. İşte elli günlük E M A diyorlar. yüz günlük E M A diyorlar. Bunları niye diyorlar arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Yani bunlar şey olduğu için değil. E, yani mucizevi rakamlar olduğu için değil. Psikolojik sınırlar böyledir. Neyse, şimdi emeklilik hissesi diye pazarlanan hisselere gelelim arkadaşlar. Şimdi borsada, e, özellikle Türk borsasında, Türkiye gibi, e, nasıl söyleyeyim size, bazı şeylerin oturmadığı ülkelerde emeklilik hissesi diye bir şey yoktur arkadaşlar. Amerikan borsasında vardır. Mesela ben size söyleyeyim yani, e, onunla ilgili de bir video çekeceğim şimdi. üç tane emeklilik, e, hissesi söyleyeceğim. Ama nereden söyleyeceğim? Japonya'dan söyleyeceğim arkadaşlar. Şeyden değil yani. Amerikan borsasından söyleyeceğim. Türk borsasından değil. Türk borsasında dönem dönem para kazanılır, dönem dönem para kaybedilir arkadaşlar. Çünkü bizim ülkemizde henüz oturmuş bir kimlik yok. O yüzden kimlik siyaseti var.
Bu çok konu dışına çıktık. Ee, kimlik siyaseti olduğu için siyasi partiler taşıdığınız kimliğe göre seçilir. Yani işte muhafazakarsanız belli bir partiye, sağ partilere oy verirsiniz. Milliyetçiyseniz belli bir partiye oy verirsiniz. Cumhuriyetçiyseniz belli bir partiye oy verirsiniz. Yani oy eğilimlerini belirleyen şey kimliktir, ekonomi değildir. Böyle olduğu için dönem dönem bizim borsamız coşar, dönem dönem de batar. Çünkü e, seçmen hareketlerini belirleyen şey ekonomik yönelimler değildir. Yani sen mesela işçi olduğun için bir partiye oy vermezsin ya da fakir olduğun için bir partiye oy vermezsin. Zengin de fakir de aynı partiye oy verir Türkiye'de. Çünkü kimliğe göre hareket eder. O yüzden de bizim borsamızda bir emeklilik hisse senedinden bahsetmek çok mümkün değil yani. iki yüz günden fazla bir senette duruyorsanız artık yavaş yavaş kendinizi sorgulamanız gerekir. Neyse, beş dakikayı muhabbetle geçirdik. Konuya gelelim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu döngüler daha önce yaşandı. Mesela Türk Hava Yolları iki bin on üç yıllarında bir emeklilik hissesi olarak pazarlanıyordu. Alın bu hisseyi, yatın üstüne, emekli olursunuz diyorlardı. iki bin on üç yılının Ağustos ayında ben emekli olacağım diye bu hisseyi dört dolar altmış dört sentten alan adam, bakın iki bin on üç diyorum. on sene sonra iki bin yirmi üç yılında yeni kar etmeye başlıyor. on sene boyunca koyduğu paranın altında kalıyor. Arkadaşlar bu nasıl emeklilik? Kaldı ki Türk Hava Yolları Türkiye'nin en güzide, en iyi şirketlerinden bir tanesi. Mesela ben size dolar cinsinden de gidebileceği maksimum, maksimum yeri söyleyeyim arkadaşlar. Dolar cinsinden de gidebileceği maksimum yer dokuz dolar. Tamam mı? Yani bu vatandaş e, girmiş dört dolar altmış sentten on sene beklemiş. dokuz dolara çıkacak ki satsın. Tamam mı? Onu da satmayacak. Emekli olacak ki on yıl daha bekleyecek. Yani bunun bir mantığı yok arkadaşlar. Başka hisselere gelelim. Garfa. Pardon, Garfa değil ya bu ne? Burası daha önce takip ettiğim yerde. Garanti. Mesela bu da iki bin on üç yılında bundan emekli olursunuz diye, e, paylaştıkları bir hisseydi arkadaşlar. Ha, pazarladıkları bir hisseydi. Bakın iki bin on üç yılında altı dolara almış vatandaş. Gelmiş bir dolara. Düşün yani hani altı yüz dolar koydun, emekli olacaksın ya burada. altı yüz dolar koydun, paran yüz yirmi yedi dolara düştü.
Bugün kaldı ki iyi yerde yani. Hani öyle söyleyeyim. Bu seksen sante kadar da düştü yani. altı yüz dolar koyan vatandaş, burada altı yüz otuz dolar koyan vatandaşın parası seksen beş dolara kadar da düştü. Bu nasıl emeklilik arkadaşlar? Garanti Türkiye'nin en büyük bankalarından, en karlı bankalarından bir tanesi. Koç Holding. Koç Holding bence Türkiye'de bir emeklilik hissesi olmaya en yakın sayılabilecek şirketlerden bir tanesi yani. Al. altı dolar altmış beş santten almışsın, üç dolar kırk dört sant bugün. bir dolar elli sekiz santi görmüş. Yani altı yüz dolar koymuşsun, on sene beklemişsin. on sene. yüz elli üç dolara düşmüş on sene. Tamam mı? Sasa. Al. Bunun da olacağını söyleyeyim size. Bu vatandaşa da iki bin on üç yılında sıfır nokta yedi sant koymuş, yedi dolar olmuş. Tamam mı? Emeklilik hissesi diye bugün pazarlanan şirketlerden bir tanesi. Ben size söyleyeyim, bunun temiz bir dolar yirmi beş santi var önümüzdeki on yılda. Bir senedi alırken, bir senedi alırken emeklilik hissesi diye almayın arkadaşlar. Tamam mı? Yani periyotlarınızı iyi belirleyin. Eğer Türk borsasından bahsediyorsak. Zamanlamanızı iyi belirleyin. Size emeklilik senedi diye satılan şeylere varınızı yoğunuzu koymayın. Portföyünüzde ağırlıklarınızı iyi ayarlayın. Bugün Türkiye'de en muhteşem şirkete yatırım yaptıysanız ve en dipten yatırım yaptıysanız portföyünüzde taşıması gereken ağırlık maksimum yüzde on, yüzde on beş. Yani paranızın borsada olan kısmının, paranızın yarısı borsada olmalı maksimum. Tamam mı? Diyelim yüz bin liram var benim. Ben işte yüz bin lira kuru param var diyelim. Bunun maksimum elli bin lirası borsada olmalı. Bu elli bin liranın da maksimum yüzde onu bir senette olmalı. Yani atıyorum ne yapıyor? beş bin lira. Benim yüz bin liram varsa Sasa'da maksimum beş bin liram olmalı. Bunun sebebi az önce açıkladığım şey. Uzun vadeli Türkiye'de e, bir şeyi yok yani. Öyle bir senet yok arkadaşlar. Pamel var. İşte bir tane daha vardı galiba. Ama bunlar da yani yarın öbür gün ne olacağı belli olmayan şeyler. Senetler. Onlar bile yüzde on olmamalı arkadaşlar. Tamam mı? Yani hani bunu iyi düşünün. Size emeklilik hissesi diye pazarlanan şeylerin yarın öbür gün, bugün on doları göreceğini düşünüyorum ben mesela Sasa'nın. Yarın öbür gün on sene bir dolar yirmi sent, bir dolar kırk sente düşebileceğini göz önüne alın.
Ve burada dolar enflasyonundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu herif mesela garantiye dolar cinsinden on sene önce giren herif, o zaman işte o zamanın Sasa'sı garantiydi, öyle söyleyeyim size. Garanti Bankası'ydı. Uçacak, kaçacak, elli dolar olacak falan diyorlardı. iki bin on üç yılında Garanti Bankası'na giren herif on senelik enflasyonu da yedi. Yıllık ortalama yüz, son üç seneyi kastetmiyorum. Yıllık ortalama yüzde bir buçuk her sene enflasyondan yedi. Bileşikte yüzde seksene düştü zaten parası. Son üç senedir de dolar enflasyonundan temiz yüzde on beş yiyor. yüzde on yiyor. Ben size söyleyeyim, Amerikan hükümetinin açıkladığı yüzde yedi enflasyon gerçek değil. yüzde on beş bugün dolar enflasyonu. O yüzden birileri size ya arkadaş emeklilik hissem, ben bunu alıyorum koyuyorum, yirmi sene kulağımın üstüne yatıyorum, otuz sene kulağımın üstüne yatıyorum diyorsa inanmayın arkadaşlar. Ereğli hakkında yorum yapmamaya yemin ettiydim ama alın size Ereğli'ninkini de açayım bakın yani. Dolar. Kendiniz görün. üç dolar. iki bin on yedi yılında. Buna iki bin on dört yılında giren bir vatandaş, tamam mı? Hadi ortalaması burada olsun. iki bin on dört yılında giren bir vatandaş daha yeni parasını çıkartıyor arkadaşlar. Aldığı temettüler falan filan işte. Eh. Ya o zaman giderim tahvil alırım yani. on yıllık Amerikan tahvili alsam bunlar çok çok daha fazla getirir. Ve bu yeri gelmiş yani hani diyelim illa burada emekli olacaksınız diye bir şey yok. Geldiniz atıyorum şu bölgede altmış yaşına geldiniz. Ne yapacaksınız? İyi düşünün. Türk borsasında emeklilik kağıdı diye bir şey yok. Ben size son on yıldır en iyi performans gösteren şirketleri çıkardım. Paranızı iyi dağıtın, portföyünüzü iyi ayarlayın. Bir şirketin başka bir şirketten çok farkı olmasın arkadaşlar sizin için. Yani portföyünüzdeki Sasa'nın atıyorum Garfa'dan ya da Miatek gibi küçük bir kağıttan farkı yüzde beş olsun. Bilemedin yüzde yedi olsun ağırlık olarak. Ama portföyünüzün yüzde seksenini lan ben bundan emekli olacağım diye Sasa'ya basmayın. Ya da Koç Holding'e basmayın. Uzun vadede de durmayın. iki yüz günlük periyotları geçirmeyin. Mümkünse on, yirmi altı ve elli günlük periyotlarda hareket edin arkadaşlar. Yani siz elli günden sonra bir senedi tutmaya devam ediyorsanız kendinize iyi sorun. Yok mu? Var. Ben açayım size. Alarko nerede? Şuradan gelelim mevcuta. Alarko. Yok mu? Var. elli günden fazla tuttum. Dolar diyelim.
Nereydi? Şuralar falan da arkadaşlar galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Girdin. Geri geldi aynı yere. Bak. Kaç gün? Bir sene. üç yüz altmış beş gün. Tamam mı? Sen bunu iki yüz günde sorgulamaya başlasan, tamam mı? iki yüz günde sorgulamaya başlasan dolar cinsinden eh işte biraz kar edeceksin. Bakalım. üç yüz gün. O artık trend yoruluyor. Artık burada sorgulamaya başlaman lazım. Ha, durulur mu? Durulur. Neden durulur? Çünkü burada bir ekstra bir durum var. Sasa'daki gibi. Tamam mı? Ama yarın öbür gün yani ben bunu emeklilik için tutacağım dersen bu kağıdı bir dolar seksen beş sentte görürsün arkadaş. Bu kağıt yedi dolara gider. yedi dolardan bir dolar seksen beş sente gelir. Herkesin Alarko'yu emeklilik kağıdı diye pazarlamaya başladığı bir anda alırsın, on sene beklersin. Tamam, periyotlarınızı iyi belirleyin. Size de emeklilik kağıdım, işte emeklilik portföyüm, şu kadar sene tutacağım, bu kadar sene tutacağım diye diyenlere itimat etmeyin arkadaşlar. Bu ülkenin, tamam mı, en iyi şirketi, bence dünya çapında en iyi şirketi Koç Holding'tir. Neredeydi o? Şuradaydı. Koç Holding'tir. Al. Nerede Koç Holding? Nereye koyduk? Az önce eklediydim hepsini yan yana. Al Koç Holding yani. En iyi şirket bu yani. Hani gözünü kapatıp lan bu batarsa Türkiye batar diyebileceğim bir şirket. Borsada sana verdiği bu. altı buçuk yedi dolardan bir dolar altmış sent. Bunları iyi düşünün. Vadelerinizi iyi belirleyin. Dönem dönem borsanın parlaması, tamam mı, size şey gelmesin yani bu hep böyle gidecekmiş gibi gelmesin. Borsa çıkar da arkadaşlar, düşer de, düştüğü zaman mağdur da eder. Çıktığı zaman da kar da ettirir. Çıktığı zamanlarda borsada olun. Düşeceği zamanlarda, artık tepeleri gördüğü zamanlarda uzaklaşın. Koç Holding tekrar yedi doları altı doları görürse artık burada pozisyonlarınızı sorgulamaya başlayın. Yani bir kısmını tahvile geçmeyi düşünün. Bir kısmını altına geçmeyi düşünün. Bir kısmını gayrimenkule geçmeyi düşünün. En azından ana paranızı, en azından karınızın bir kısmını.
Neyse, bu videoyu niye çektim? Ya arkadaşlar, hani böyle bakıyorum, ben de takip ediyorum herkes gibi. İşte bu internet fenomenleri var, YouTube'daki adamlar var. İşte burada ee, bu program neydi adı hatırlamıyorum. Ne bu? TradeView. Heh. Burada adamlar var. Über süper popüler. Atıyorum beş bin, on bin, yüz bin, iki yüz bin takipçisi var heriflerin. Yani şu aralar bazı senetleri, borsada özellikle bazı senetleri emeklilik senedi diye pazarlamaya başladılar. Bu adamlar bu işten promosyon alıyor arkadaşlar. Bu adamlar bunları pazarlamak için para alıyorlar. Tamam mı? Buna dikkat edin. Küçük bir yorum daha söyleyeyim. Ee, bu, bunu söylemek istemiyorum ama Bitcoin. Arkadaşlar ya bu Bitcoin'de e, daha önce bir video çekmiştik. Küçük bir uyarı yapmıştık. Dedik buradan maliyetlenmeyin. Bak üzerler sizi. Canınızı yakarlar. Bu bir dip oluşumu değil. Bu buradan en fazla giderse buraya gider. Burada maliyetleniyorsanız burada çıkın. İzleyebilirsiniz o videoyu. Ee, şöyle söyleyeyim, yani pozisyon taşıyanlar için konuşuyorum. Bu burada da maç bitmiş değil. Onu söyleyeyim yani. Bu buradan toparlayabilir. Maç bitmiş değil. Ama şunu sorgulayın arkadaşlar. Şimdi siz bu piyasadasınız. İki tane adam var. Bir tanesi bir tanesine sinir oluyor. Tamam mı? Allah'ın kıytırık bir Çinlisi, Allah'ın kıytırık bir Amerikalısına sinir oluyor. Ve birden e, daha öbürkülerden bahsetmiyorum. Bitcoin en stabil olan olduğu için konuşuyorum yani. Tamam mı? Birden malınızı yüzde yirmi, yüzde yirmi beş aşağıda görüyorsunuz. Ne diye? Adamlar işte birbirine şey yapıyor. Ya bunu iyi sorgulayın arkadaşlar. Bakın ben bir daha söylüyorum. Bu piyasada olmamaya çalışın şimdilik. Karlı olacağı zamanlar başka. Hadi tamam yani bunu burada gördünüz, burada verdiniz başka. Bir şey demiyorum bak buna. Tamam mı? Ya da burada gördünüz, burada verdiniz bir şey demiyorum. Ama şuradan sonra bu piyasada olmamaya çalışın. Bakın bir kez daha söylüyorum. Tamam mı? Şu, tamam mı? Ve şu güçlü bir downtrend arkadaşlar. Bunu başka renge boyuyorum. Tamam mı? Güçlü bir downtrend.
Ve bu bir continuation pattern. Yani bir devam paterni. Şu çok zayıf bir devam paterni. Yani bu en azından şöyle olsa veya daha dik bir açıda olsa, tamam mı? Yani şurada yakalanan kalkış devam ettirilebilse diyeceğim ki tamam, hadi gene bir reversal yapabilir. Buradan bir tane ters omuz baş omuz. Baş omuz baş değil. Bu arada ikisi farklı şeyler. Ters omuz baş omuz yapabilir. Buradan dönebilir diyeceğim ama bu bile yok arkadaşlar. Burada alıcı çok zayıf. Bu bir boğa tuzağı. Burada çok uzun süreler tutup taban oluşumu olduğunu işte birilerine inandırmaya çalışıyorlar. Tamam, bu piyasadan uzak durmanızı tekrar tavsiye ediyorum. Yani iyi düşünün bu piyasaya girerken. Üzülürsünüz. Üzüleceğiniz bir piyasa olur. Sevineceğiniz bir piyasa olmaz. Tamam mı? Teşekkür ediyorum herkese.